Bundan üç yüz otuz yedi yıl önce Cambridge, İngiltere'de beş Temmuz günü çok önemli bir olay yaşandı. Philosophiae Naturalis Principia Mathematica, o Newton'un eşsiz eseri sonunda yayımlandı. Esas burada yapmaya çalıştığı şey zaten anlaşılmaya başlıyor. Evren modelini tekrardan temellendirmeye çalışıyor. Evrenin işleyişi üzerine. Dünyanın konumu ve o dünyanın içindekilerin bir takım işleyişleri üzerine. Ve düşününce özellikle de o dünyanın içindekilerin ve dışındakilerin işleyişlerinin aynı olup olmadıkları üzerine. Çünkü hatırlayın, uzun bir süre o dünyanın dışındaki varlıkların, gök cisimlerinin içindekilerden çok daha farklı fizik kurallarına tabi olduğu gibi bir anlayış vardı o günlere dek. O güne kadar evrene yönelik geliştirilmiş fikirleri şöyle bir düşününce, bunların kimileri şöyle bir düşündüğümüzde mistik düzeyde, kimileri ise belirli bir sayıda gözleme dayalı ve böylelikle tabii ki belirli bir tutarlılığa sahip ve kimi zamansa bu ikisinden de aslında belki iyi olarak daha sonra ortaya çıkarılması gereken teorileri sadece o ilk başta uyguladığı bir takım gözlemlerin üzerine bina ede ede yükselen yaklaşım. Yani önceki bütün gözlemleri kullanarak yeni bir sonuç yaratan, aslında hepsini tümelleyen bir yaklaşım. Şöyle bir düşününce her ne kadar bu mesele, bu evreni anlayış üzerine geliştirilen bu meseleler sanıldığından çok daha eski olsa da şu an ulaşmış olduğumuz o bir takım tutarlı görüşlerin, elimizde bulunan tutarlı görüşlerin temelleri, bunlar düşünüldüğünde aslında bunların olgunlaşması, gelişi bin yılları kapsasa da Sir Isaac Newton'un yapmış olduğu şey, evrene dair kullanıyor olduğumuz bir takım birincil temelleri doğru düzgün bir esere dönüştüren ilk kişi desek yeridir Sir Isaac Newton için. Ve onun da ifade etmiş olduğu gibi onun o yükselmiş olduğu devlerin omuzlarını anmadan da geçmeden tabii. Newton'un genel iddiası şudur. Belirli bir kütleye sahip olan her cisim birbirlerini çeken bir kuvvet uygularlar birbirlerine. Her madde bunu birbirine istisnasız olarak yapar. Bunu uygularken de bu uygulamanın, bu kuvvet alışverişinin, bu tüm aksiyonların gerçekleşmekte olduğu, bu eylemlerin gerçekleşmekte olduğu o sahne yani uzay bu olaylardan tamamen bağımsızdır. Bunu söylemektedir. Bu gerçekleşen eylemler, bu aksiyonlar o sahneden, o uzayın kendisinden tamamen bağımsız bir şekilde gerçekleşmektedir. Bunu söylemektedir. O kütle çekimin sebep olduğu tüm o neden sonuç içeren o olaylar bir sahne içerisinde, boş bir sahne içerisinde gerçekleşmektedir. Yani olaylar süre gelirken uzay, o boşluk olarak tanımladığımız o alan, o olaylardan etkilenmeyen sadece bir tiyatro sahnesidir.
Ve dediğimiz gibi o tiyatro sahnesinin içerisinde gerçekleşmekte olan olaylar birbirlerini belirli bir neden sonuç zinciri içerisinde etkileyerek gerçekleşmektedir. Belirli bir neden sonuç ilişkisine tabidir bu olaylar. Bir olay, gerçekleşen bir olay başka bir olayın nedenidir. Ve aynı zamanda o başka bir olay da kendisinden daha başka bir olayın da, önceki olayın da sonucudur. Ve bu olaydaki neden sonuç ilişkisi farklı bir zamanda yine tekrarlandığında yine aynı sonucu verir. Yani şöyle tanımlarsak ayrı bir zaman diliminde bu neden girdisi yine verilirse eğer aynı sonuç çıktısını vermesi beklenir. Bin seferde tekrarlansa bu deney aynı şekilde o aynı sonuç çıktısı alınır. Yani buradan anlayabileceğimiz üzere bu gerçekleşen neden sonuç ilişkisi, bu ilişki sabit, değişmeyen ve çakılı bir ilişkidir. Ve bunu gözlemlemek bir bakıma kolaydır. Diğer bir taraftan işte bu Sir Isaac Newton'un ortaya attığı bu kütle çekim mevzusu daha öncesinden aslında Descartes'e kadar dayanan bir tradisyonun da, bir geleneğin de pabucunu dama atmıştır. O tradisyon birbirleriyle fiziksel bir interaksiyonda bulunmayan, fiziksel bir ilişkide bulunmayan maddelerin herhangi bir kuvveti birbirlerine herhangi bir yönde iletemeyeceği yönündedir. Bunu söylemekteydi. Eğer birbirleriyle bir ilişkisi yoksa maddelerin birbirleriyle fiziksel bir interaksiyon geçirmemiş durumdalarsa eğer, bunlar hiçbir şekilde birbirlerine herhangi bir kuvveti iletemeyeceklerini söylüyordu bu gelenek. Ki burada kütle çekimi düşünülünce bunun tam zıttını söylemektedir. Newton inanılmaz bir şekilde bizim insanlık olarak o güne kadar biriktirdiğimiz doğru yanlış bütün fikirlerimizi aslında bir bakıma revize edip tüm o kafa karışıklıklarını tek bir noktada toplayıp tek bir noktaya fokuslayıp bugünkü evren anlayışımızın aslında aslında bir bakıma temellerini atmış ve bunu da gerçekten dört başı mamur muhteşem bir şekilde yapmıştır. Bir eser ortaya koyarak bunu yapmıştır. Yani düşününce bir o günlerde bir şairin Newton'un hakkında yazdığı şu dizeler: Nature's end in nature's law lay hidden the night, and the God said let Newton be and all was light. Bu tip yaklaşımlar ortaya koyduğu şeyin hangi değer düzeyinde bir noktaya ulaştığını aslında çok güzel gösteriyor. Ama sonrasında Newton'un sonrasına şöyle bir bakmaya başladığımızda bu ortaya konulan önemli değer nelere dönüşmüştür şöyle bir baktığımızda her güzel eserin ve her güzel kuramın da aslında kaçınılmaz olarak belirli eksiklikler barındırdığını görüyoruz sonrasına baktığımızda, değil mi? Dünya çünkü evren gerçekten anlaşılması bakımından enteresan bir yer. Yani düşününce Newton'un açıkladığı şu noktaya geri dönelim. Ne diyordu? Uzay boşluğu kendi kafasında olaylardan ayrıca öylesine takılan ve onun içinde işlemekte olan olaylar, eylemler de ayrıca kendi kafasında takılan, bu ikisinin arasında ilişki olmayan bir model sunuyordu değil mi Newton? Aralarında hiçbir interaksiyon olmadan gerçekleşen bunlar ayrı ayrı olaylar ve olayların gerçekleştiği yer statik olarak onları kapsayan bunlar ayrı ayrı şeylerdi.
Ve bunu anlaması da şu an bize hiç zor gelmiyor düşününce. Böyleydi. Ama işte sonrasında gelmeye devam eden yeni zihinler bu olaya böyle yaklaşmamışlar ve bin sekiz yüz yirmilerde manyetizma fenomeninin de açıklanmasıyla Faraday diyecekti ki maddelerin o birbirlerine iletmekte olduğu o uzaktan okült görünmez kuvvetler vardı ya, işte o kuvvetin o statik dediğimiz boşluk tarafından, o uzay tarafından iletildiği, o kuvvetin o uzay tarafından iletiliyor olabileceği, yani tüm o kuvvetlerin iletilmesinde medyum, sahne rol oynuyordu resmen. Yani böyle bir ihtimal, böyle bir ihtimalin altını çiziyordu. Bunu hem kütle çekim kuvveti için hem diğer anlamlandıramadığımız görünmez kuvvetler için de söylüyordu Faraday. Ki bu yaklaşımıyla da akabinde aslında bütün görünmez kuvvetleri tek bir biçimde, tek bir eşitliğin altında toplamamız gerekebileceğini söylüyordu. bin sekiz yüz yetmiş üçte ise James Clerk Maxwell bunu çok güzel bir şekilde yapan kişi olacaktı. Bunu nasıl yapacaktı? O görünmez kuvvetlerin içerisinde en kafa karıştırıcı olanlarından olan elektrik alan ve manyetik alan kuvvetlerini, ki düşününce aslında bunlar statik olarak tanımlanmışlardı, bu ikisini elektromanyetik alan denilen dinamik bir fenomende birleştirecek ve daha sonra buna bir vektör, bir hız tanımlayacaktı Maxwell. Ve akabinde bunları Maxwell eşitlikleri denilen o harika matematiksel tanımlamalarda birleştirecekti. Böylelikle bu manyetik alan ve elektrik alan denilen iki ayrı statik olarak tanımlanmış olan öncesinde bu iki alanı uzayda dinamik olarak propagate eden, ilerleyen bir fenomende birleştirmiş oldu Maxwell. Ve bunların bir hıza da sahip olduğunu aslında ortaya koymuş oldu. Ve aslında çok iyi bildiğimiz bir başka şeyin de bu sınıftaki akranlardan sadece birisi olduğunu en önemli olarak söylemiş oldu ki o neydi? Işığın ta kendisiydi. Evet, ışık da bir elektromanyetik ilerleyen, uzayda propagate eden bir alan veya parçacığın ta kendisiydi. Dalga alan veya parçacığın ta kendisiydi. Ve bunların hepsini işte tıpkı Newton'un o eserinde daha önce bilinenleri dört başı mamur bir şekilde topladığı gibi, Maxwell ise elektriğe ve manyetizmaya dair bilinenleri ve üzerine yeni soslarda, yeni bilgilerde katarak bu sefer matematiksel formüllerde çok güzel bir şekilde toplamış oldu Maxwell. Kendisi de zaten öncesinde bir Faraday'a kıyasla mesela çok çok daha iyi bir matematikçiydi. Bu geçmiş birikimini de çok iyi kullanarak bu işi başardı. Ki bununla da birlikte işte bu bin sekiz yüzlerden sonra da bu bulunan şeylerle de birlikte daha önce anlamlandıramadığımız bir takım fenomenler, bir takım şeyler akabinde gelen kuantum babaları ve anneleri ve modern fiziğin temellerini atan tüm o harikulade bin sekiz yüz bin dokuz yüz furyası, tüm o bu resimde gördüğünüz bu arkadaşlar, bizim içinde yaşadığımız ve hatta belirli bir raddeden sonra hakkında çakılı felsefeler yarattığımız bir takım bilgilerimizi değiştirdi. Yani resmen anlamaya başladık ki bu doğa yasaları aslında ileri düzeyde bir sci-fi, bir sihir büyü düzeyinde bir noktada olduğunu kavramaya, anlamaya başladık resmen veya kavrayamamaya başladık resmen demek doğru olur.
Böyle oldu. Yani düşününce gerçeğin doğası sci-fi'dan çok daha sci-fi. Yani science fiction'dan çok daha fazla sihir büyü düzeyinde gariplikler barındırıyor aslında gerçeğin doğası. Çoğu noktada. Gerçeğin doğası değişik koşullarda beklenmedik bir şekilde öylesine farklılaşıyor, öylesine değişip eğilip bükülebiliyor ki bunun ne şekilde gerçekleşeceğini, yaşadığımızda bunun neler olacağını öngörmek şöyle bir dursun. Yani kaos ve lineer olmayan sistemlerin de üstüne deterministik dahi olmayacak şekilde bazı sonuçlar verebiliyor gerçeğin doğası. Yani hayalimizde oluşturabileceğimiz şeylerin bile ötesinde bazı çıktılar verebiliyor gerçeğin doğası. Bu kimi yerlerde. Bu noktada da işte matematik gerçekten çok önemli. Çünkü düşünün, milyonlarca ışık yılı uzaklıktaki, daha önce hiç gözlemlemediğimiz direkt pratik olarak bir doğanın en garip objelerinden birini, bizim bildiğimiz veya bilmediğimiz bütün kurallarına resmen aykırı davranan bir gök objesini masamızın başında oturarak onlar hakkında fikir yürütebilmekte, matematik denilen bir şey yaparak onlar hakkında fikirler üretebilmekte ve hatta doğru bir şekilde nasıl olduklarını öngörebilmekteyiz. Masamızın başında oturarak. Ki bunu da kanıtladık. Bu da resmen kanıtlandı. İlk kara delik gözleminden sonra resmen simülasyonlara çok yakın bir sonuç bize geldi. Bunu çok büyük bir tutarlılıkla öncesinde öngörmüş olduk. Albert Einstein ve kara delik üzerinde çalışan teorik fizikçiler. Yani daha birkaç yıl öncesine kadar biz onu pratik olarak kara delikleri gözlemlemeden önce bir yüz yıl boyunca üzerinde tahminler yürüten matematikçiler ve fizikçiler. Ki gördük ki doğru tahminler yürüten matematikçiler ve fizikçiler. Her neyse, kendinize iyi bakın ve esen, huzurlu, mutlu kalın. Bir sonraki görüşmemize dek.